Bugün sizlere Python kullanarak siber güvenlik eğitimlerinde sıkça kullanılan temel bir backdoor mantığının nasıl çalıştığını göstereceğim. Bu videoda amacımız kötü niyetli yazılımların nasıl tasarlandığını anlamak ve bu sayede kendimizi, sistemlerimizi ve ağlarımızı daha iyi koruyabilmek. Hazırladığım örnek kodu GitHub sayfamda paylaştım. İncelemek veya üzerinde çalışmak isterseniz kanalımdaki GitHub bağlantısından ulaşabilirsiniz. Emeğimin karşılığı olarak abone olup like attığına göre artık videoya başlayabiliriz. Evet, temel mantığı anladığımıza göre gelin sizlerle birlikte Visual Studio üzerinden Python ile birlikte güzel bir backdoor yazalım. Biraz temel düzey olacak ancak mantığı bence size gayet iyi bir şekilde açıklayabileceğimi düşünüyorum. Öncelikle Python diye bir dosya oluşturdum ve buraya size hemen basit bir şekilde açıklamak için server nokta py adında bir dosya oluşturuyorum. Şimdi server nokta py dedikten sonra hatta bizim burada bir tane de client nokta py adında bir dosyamız olacak. Yani bu bizim sunucumuz, bu da istemcimiz olacak. Şimdi size bunlar arasındaki iletişimin nasıl kurulduğundan bahsedeceğim. Öncelikle server dosyamın içerisine geliyorum. Yapmamız gereken ilk ve en önemli adım socket kütüphanesini buraya import etmek. O yüzden import socket yazıyorum. Buradaki socket kütüphanesi mesela ağ içerisinde başka bir cihazla veri alışverişi yapabilmenizi sağlıyor. Hatta üzerine geldiğinizde burada birçok bilgi vermiş. Mesela bir port scanner yaptığınızda da socket kullanabiliyorsunuz veya işte basit bir veri transferi işlemlerinde de bu socket kütüphanesini kullanabiliyoruz. Burada aslında temel olarak bize bu modülün ne işe yaradığını açıklamış. Yani temel olarak bir iletişim kurmamızı sağlıyor. Örnek olarak biz şu anda bir server oluşturacağız. Daha sonrasında client'in içerisine yazacağımız kodla birlikte bu server'a bağlanıp veri gönderip alabileceğiz. Daha sonrasında import edeceğimiz bir diğer kütüphane JSON. JSON modülü aslında JavaScript ile ilgili verileri daha düzenli bir şekilde, daha düzenli bir formatta bize göndermemizi sağlayacak. Fakat bunu videonun ilerisinde açıklayacağım. O zaman daha anlaşılır olacaktır. Aslında import etmemiz gereken bütün kütüphaneler aslında bu kadar. Daha sonrasında yeni şeyler gerekirse onları da import ederiz. Fakat temelde server'ı kurmamız için gerekli olan iki tane modülümüz bunlar. Daha sonrasında S değişkeni oluşturup bunun içerisine socket nokta socket yazarak socket nokta if init diyorum ve daha sonrasında socket nokta sock nokta stream diyorum. Birazcık karışık bir yapı olarak görünebilir fakat şimdi gelin size bunun yapısını açıklayayım. Şimdi öncelikle bizim burada kullandığımız socket if init ifadesi bizim burada I P v dört protokolünü kullanacağımız anlamına geliyor. Örnek ile açıklamak gerekirse bizim iki tip I P protokolümüz var. Birincisi I P v dört, ikincisi I P v altı aslında. I P v altı biraz daha yeni bir protokol. O yüzden genellikle I P v dört kullanılıyor. Örnek olarak göstermem gerekirse mesela yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir adresi I P v dört protokolünden bir adrestir. Yani aslında bizim bildiğimiz klasik I P adresi I P v dört protokolü oluyor ve biz burada bunu belirtiyoruz. Biz bu protokolü kullanacağız diyoruz. Temel olarak bu kadar basit aslında. İkinci kısım ise socket nokta sockstream. Burada biz socket objemize diyoruz ki biz bu iletişim içerisinde T C P protokolünü kullanacağız. Şimdi gördüğünüz gibi biz burada bir socket objesi oluşturduk aslında. Bundan hemen önce daha kolay olduğu için buraya öncelikle I P adresi belirteceğim. Bu bizim dinleme açacağımız I P adresi olacak. Örnek olarak göstermek gerekirse hemen terminalimi açıyorum ve buraya mesela netcat l v n p bir iki üç dört diyorum. bir iki üç dört portuna bir dinleyici açtı. Bizim burada yapacağımız da aynı mantık. Server bir dinleyici açacak ve client gidip bu dinleyiciye bağlanacak aslında. Ben bu projeyi kendi lokal ağımda çalıştıracağım için buraya yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir diyorum. Kendi lokal adresimi belirtiyorum yani. Daha sonrasında buraya bir port belirtmemiz gerekiyor. Yani hangi portta dinleme açacağız? Basit olduğu için de direkt buraya bir iki üç dört portuna açalım hemen. Şimdi yapmamız gereken şey bizim buraya bir dinleme açmamız gerekiyor. S nokta bind diyoruz. Tekrar bir parantez açıyoruz. Çünkü burası aslında temel olarak bir tane argüman alıyor. Buranın içerisinde de I P adresimizi ve portumuzu belirtiyoruz. Daha sonrasında alta iniyoruz ve s nokta listen diyoruz. İşte asıl önemli olan kısım bu. Biz buraya bir listener açıyoruz. Netcat gibi s nokta listen fonksiyonunu buraya yazdığımda bu gidecek, benim için bir dinleyici açacak. Ben buraya bir yazarak da sadece bir cihaz bağlansın diyebiliyorum. Bunu bu şekilde sınırlayabiliyoruz. Bunu yazdıktan sonra bir de buraya bir uyarı mesajı yazabiliriz. Print yazıyorum. F-string açtıktan sonra buraya diyorum ki listening on hangisiydi? Portumuzu belirtelim. Yani diyelim ki bu portta dinleme yapılıyor desin. Daha sonrasında target diyeceğim ve I P diyeceğim. Eşittir koyduktan sonra s nokta accept diyerek buraya gelen bağlantıyı kabul etmiş olacağım. Buranın da hemen altına inerek diyorum ki print, gene bir f-string açıyorum. Connection established, umarım doğru yazmışımdır. From şu I P adresinden bir bağlantı sağlandı desin. Aslında serverımızın kodu tamamen bu şekilde. Videonun ilerleyen kısımlarında import JSON'ı kullanacağız. O zaman size daha detaylı açıklayacağım. Gördüğünüz gibi server bu şekilde oluşturuluyor. Hatta hemen çalıştıralım. Bakın şu anda bize bildirimi verdi. Dedi ki bu portu bir iki üç dört portuna dinleme yapıyorum. Yani şu anda bir şey yok çünkü kimse bağlanmıyor. Bunu kapatalım hemen. Şimdi yapmamız gereken şey client kısmını ayarlamak olacak. Yine burada da aynı şekilde import socket diyeceğim. Yine aynı şekilde import JSON diyeceğim. Alta iniyorum. Bu sefer karışıklık olmaması için sock diyeceğim. Gene aynı şekilde aynı işlemleri buraya yazacağım. Şimdi yapmamız gereken şey sock değişkenini yazdıktan sonra connect diyeceğiz. Bu kısma da bağlanacağımız yerin adresini vermemiz gerekiyor. yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır bir. Daha sonrasında bir iki üç dört portuna bağlantı yapacağım diyorum. Aslında temel mantık bu şekilde. Gelin bir deneyelim. Hemen öncelikle server dosyamı run ediyorum. Daha sonrasında şuradan yeni bir terminal daha açıyorum. Buradan da gelip client'ımı çalıştıracağım. Çalıştı, şu anda bir istek gönderdi. Geliyorum ve bakın gördüğünüz gibi burada bir uyarı verdi. Dedi ki connection established from buradan. Yani şu port üzerinden bir bağlantı gerçekleşmiş. Bize uyarısını verdi. Yani yazacağımız kodun temel mantığı aslında bu çerçeveden ilerleyecek. Burada ne yaptık? Tekrardan bir socket objesi oluşturduk ve dedik ki biz bu adrese bağlanacağız. Server'a geliyoruz. Server'da burada öncelikle kuyrukta bir tane cihaz bekletecek. Yani tek bir tane cihaz bağlanacak. Daha sonrasında burada zaten gördüğünüz gibi bir dinleme açmıştık. Bunu dinliyor. Hani ben burada bekliyorum. bir iki üç dört portunun gelebilecek bütün istekleri burada dinliyorum diyor. Burada da gelen istekleri kabul ediyoruz ve eğer bir istek gelirse de gördüğünüz gibi buraya bu şekilde bu adresten bir istek geldi ve kabul ettik anlamına getiriyoruz. Yazacağımız kodun temel mantığı aslında bu şekilde ilerleyecek. Şimdi size sunucuya nasıl veri gönderilir onu göstereyim. Mesela örnek olarak biz şu anda istemciyiz ve sunucuya bir mesaj göndermek istiyoruz. Mesela ne demek istiyoruz? Bağlantı başarılı demek istiyoruz, değil mi? Veya kullanıcıdan herhangi bir mesaj bekliyoruz ve bu mesajı sunucuya yönlendireceğiz. Bunu yapmak için ve message diye bir değişken oluşturuyorum. String içerisinde bir input açıyorum ve diyorum ki enter message. Bir mesaj girin diyorum. Daha sonrasında sock nokta send diyerek bu mesajı bizim sunucuya göndermemiz gerekecek. Message yazıyorum ve daha sonrasında burada önemli bir kısım var. Burayı atlamamamız gerekiyor. Buradan encode etmeniz gerekiyor göndermeden önce. Çünkü gönderirken encode ederek bunu byte ile gönderiyoruz. Burada da bu byte'ı decode edeceğiz aslında. Temel mantık bu şekilde ilerliyor. Server kısmına geldiğimde buraya diyorum ki burada bizim client'te yazacağımız kod bitti aslında. Bak, burada bir mesaj göndereceğiz ve daha sonrasında ne yapacak server? Burada bir mesaj bekleyecek ve bu mesajı alıp ekrana yazdıracak. Bunu yapmak için de diyoruz ki response diyelim. Hani şu an bir bağlantı kurduk ya. Bağlantı kurduktan sonra target nokta receive diyeceğiz. Bakın, burada önemli olan kısım şu. Fark etmişsinizdir. Biz burada bir istemci tarafından bir mesaj bekleyeceksek buraya mesela sock nokta receive dememiz gerekiyor. Fakat aynı şeyi biz server üzerinde yapamıyoruz. Biz ne yapacağız? Gidip hedeften bir veri bekleyeceğiz, değil mi? bin yirmi dört byte şimdilik yeterli. Bunu daha da arttırabiliyorsunuz aslında. bin yirmi dört byte'lık bir veri bekleyeceğiz. Daha sonrasında print deyip response diyeceğiz. Bakın, burası önemli bir kısım. Nokta decode diyerek bu gelen veriyi decode edeceğiz ki ekrana düzgün, okunaklı bir şekilde yazdırabilelim. Bakın, şu an gördüğünüz gibi client'tan bir mesaj server'a nasıl ulaşıyor göreceksiniz. Kodumu çalıştırıyorum. Bakın, gördüğünüz gibi bir iki üç dört portuna bir dinleme açtı. Hemen yana bir terminal daha açıyorum. Buraya da diyorum ki python üç client nokta py diyorum. Başarılı bir şekilde bağlandım. Bakın, başarılı bir şekilde bağlandım diye bir mesaj yazacağım. Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi client tarafından biz bu mesajı sunucuya aktardık. Şimdi bu kısmı silelim ve gelin sizinle birlikte bir backdoor, bir zararlı yazılım nasıl yapılıyor görelim. Şimdi ortalığın biraz karışmaması için öncelikle bu client dosyasının adını backdoor olarak değiştireceğim. Bu bizim virüsümüz olacak aslında. Temel mantık bu şekilde düşünebilirsiniz. Dinleme alacağımız dosya. Buna da listener diyelim. Hadi daha böyle açıklayıcı olsun diye. Şimdi önemli olan kısım burası hocam. Hedef sistem gelip bu backdoor dosyasını çalıştırdıktan sonra biz burada açtığımız listener'a buraya bir shell gelecek ve biz buraya kod yazacağız. Mesela işte who am I diyeceğim. Buna geleceğim, backdoor'a göndereceğim. Backdoor bunu kendi içerisinde çalıştırıp bir çıktı alacak. Biz bu çıktıyı tekrar gelip listener'da döndüreceğiz. Kendimiz aslında basit bir shell yazmış olacağız bu şekilde. Öncelikle server kısmını yapalım. Server kısmı önemli. Def diyerek Target alt çizgi communication'ın kısaltmasını yazalım. Böyle bir fonksiyon oluşturacağım. Yani biz burada kendi shell'imizi yazacağız aslında. While true diyeceğim. Bilmeyenler için çok hızlı bir şekilde söyleyeyim. Umarım zaten biliyorsunuzdur ama while true sonsuz bir döngü. Biz kapatana kadar devam eden bir döngü. Mesela while true olmasa ne olacak? Biz evet, hedef geldi, bize bağlandı. Mesela biz bir komut yazdık. Who am I? Çıktısını gösterdi. Pat, bitti. Bu kadar. Kod bu şekilde bitecek. Biz bunu istemiyoruz. Biz sürekli olarak kod yazmak istiyoruz. Bunun için de ne yapıyoruz? While true. Yani ben döngüyü manuel bir şekilde bitirmeden bitmesin demiş oluyorum. Buranın içerisine command diye bir değişken oluşturacağım. Hani daha mantıklı olması açısından. Burada da biz bir input alacağız kullanıcıdan. Ne diyebiliriz? Shell diyelim. Şöyle yazalım. Buraya da mesela I P'sini versin hedef sistemin. Aslında bu bir komut girme satırı, yani mantıken bu şekilde çalışıyor. Burada shell diyecek. Burada da I P adresini verecek hedefin. Target nokta send diyeceğim. Yani hedefe göndereceğim aslında. Neyi göndereceğim? Command'i encode edip göndereceğim. Response diyeceğim. Daha sonrasında target nokta receive, yani bir bekle diyeceğim. Daha sonrasında ekranda çalıştırdığımız kodun çıktısını görmemiz lazım. Bunu da print response nokta decode şeklinde buraya belirteceğim. Bakın, tamamen mantık bu şekilde. Kendi shell'imi buraya yazmış oldum. Daha sonrasında tabii ki de gelip burada target communication'ı buraya çalıştırmamız gerekecek. Bu fonksiyonu buraya belirteceğim. Gördüğünüz gibi kodumuzun listener tarafı bu şekilde. Şimdi backdoor kısmına gelelim. Şimdi yapmamız gereken kısım burası. Şimdi tabii buradan gelen kodu bu makinenin içerisinde çalıştırabilmemiz için ne yapacağız? Subprocess modülünü kullanacağız. Hemen import subprocess S C U diyorum. Hani kısa, kısa olduğu için. Şimdi buraya da hemen şöyle tak tak biraz aşağı indiriyorum. Buraya fonksiyonlarımı yazacağım çünkü. Buraya bağlandıktan sonra da ne diyelim? Shell diyelim. Shell diye bir fonksiyon oluşturup bu shell fonksiyonu da burada çağıralım. Geliyorum buraya, def shell diyorum. Ne yapacağız? Buradan gelen bilgileri bu makinenin içerisinde çalıştırıp çalışan çıktının sonucunu direkt listener'a geri göndereceğiz. Gene olmazsa olmaz bir while true açıyorum buraya. Buradan da gelen komutları beklememiz lazım, değil mi? Command diyorum. S nokta receive diyeceğim. Yine aynı mantık ile bin yirmi dört byte. Tabi burada sock olması gerekiyor. Bazen karışabiliyor. Gene aynı şekilde buraya if command eşit eşittir. Hani demiştik ya quit olursa çık diye. Aynı şekilde burada da döngüyü bitirmemiz gerekiyor. Hani burada açık kalmasın diye. Eğer kullanıcı quit yazmadıysa, yani bunun dışında bir veri geldiyse buraya, bizim yapmamız gereken şey execute diyelim ve burada gelen komutu bu sistemin içerisinde çalıştırıp kullanıcıya bunun sonucunu döndürmemiz gerekecek. S U nokta popen diyorum. Parantez açıyorum. Öncelikle buraya komutu belirteceğiz. Yani kullanıcının bize gönderdiği command'ı buraya yazacağız. Daha sonrasında bu kısma shell'i true olarak ayarlıyorum. Normalde bu shell false olarak geliyor. Std out deyip eşittir koyduktan sonra su nokta tekrar pipe diyorum. Std r dedikten sonra tekrar su nokta pipe diyorum. Std in dedikten sonra gene aynı şekilde su nokta pipe diyorum. Bu kısmı birazdan açıklayacağım. Kafanıza daha iyi oturması için, belki kafanız karışmasın diye. Şimdi bu kısmı atlayacağım. Birazdan açıklayacağım zaten burada ne yaptığımızı. Daha sonrasında result diye bir değişken oluşturacağım. Buraya yapacağım şey şu. Execute değişkenimin adını veriyorum. Daha sonrasında std out deyip nokta dedikten sonra read deyip parantez açacağım. Artı dedikten sonra gene aynı şekilde execute değişkenimi yazacağım. Bu sefer stderr yazacağım. Nokta gene aynı şekilde read deyip parantez açacağım. Bunların en sonuna da nokta decode deyip burayı decode edeceğim. Daha sonrasında yapmamız gereken şey sock nokta send diyerek bu result'u döndürmek olacak. Yani bu result'u ne yapacağız? Hedefe göndereceğiz. Şimdi temel olarak üst tarafta yaptığımız kodu bir açıklayayım öncelikle. S U nokta popen yazıyoruz. Bu popen zaten subprocess'in bir fonksiyonu. Bunu çağırdıktan sonra command diyoruz. Yani buradan server'dan gelen komutu buraya yazıyoruz. Shell true'da bu komutu shell içerisinde çalıştıracağımız anlamına geliyor. Burada da aslında std out derken şu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Standart output. Biz ne yapıyoruz burada? Bu gelen komutu shell'de çalıştırdıktan sonra bunun çıktısını yakalıyoruz. Daha sonrasında eğer bir hata olursa burada da bu hatayı yakalıyoruz. Alt tarafta result değişkenin içerisine öncelikle bu normal output'u veriyoruz. Bunu read ediyoruz. Daha sonrasında ekstra olarak bir hata gelirse bu hatayı da read ediyoruz ve daha sonrasında bunu decode çözüyor. Çünkü bunlar byte üzerinde. Bunu decode ettikten sonra sock nokta send ile de bunu server'a göndereceğiz. Fakat tabi burada hemen unuttuğum için bunu tekrardan encode etmemiz gerekiyor gönderirken. Temel olarak mantık aslında bu şekilde ilerliyor. Buradan ne yaptık? Komutu aldık. Buradan komutu makine üzerinde çalıştırdık. Bu çalışan komutun output'unu eğer olursa ki bir hata verirse bu hatasını yakalayıp tekrar ne yapıyoruz? Server'a, yani saldırgan makinemize gönderiyoruz. Aslında yapmamız gereken temel şey bu kadar. Şöyle bir bakıyorum bir yerde hata yapmış mıyım diye. Şimdi zaten hata yapmışsam yorumlarda çıldırıyorsunuz. Aa, hata yaptın görmedin. Evet, insan bazen gözünden kaçabiliyor ama hani herhangi bir sorun görmüyorum. Öncelikle server'ımı çalıştırıyorum. Hemen şurada yeni bir ekran üzerinden Python üç backdoor'umu çalıştıracağım. Mantık şu. Bu biziz, saldırgan makine. Burası da hedef. Hedef geliyor. Python üç backdoor py diyor. Bu zararlı dosyayı çalıştır. Enter diyorum. Bakın çalıştı şu anda. Bize bir shell geldi, gördünüz mü? Burada da hedefin adresini gösteriyor. Öncelikle ne yapalım? Who am I diyelim. Bakın Artemis benim kullanıcı adım. Daha sonrasında mesela ne yapalım? Clear diyelim. Ekranı temizleyelim. Bakın şu anda hedefin üstünde bir shell aldık. Yani şu anda bu hedefin içerisine sızdık. Mesela başka ne yapabiliriz? Mesela P W D diyelim. Python içerisindeymişiz. Python dizinin içerisindeymişiz. Tabi burada C D mesela home dersek home'a gidemezsiniz. Çünkü burayı ayarlamadık. Bu shell sadece buranın içerisinde çalışıyor. Birazdan bu C D komutunu da ayarlayacağız. Yani, yani size nasıl change directory yaparız onu da göstereceğim. Fakat şu anda gördüğünüz gibi bug'a girdi. Şu an sıkıntı oldu. Neyse, C T R C ile kapatalım. Burada tabi C T R C yapınca keyboard interrupt diyor. Hani bunu da hata bloklarıyla ayarlayabilirsiniz. Hatta videonun en sonunda zaten bu backdoor'u bir mesela P D F dosyası gibi oluşturup çalıştırılabilir hale nasıl getireceğinizi de göstereceğim. Hani biraz daha inandırıcı. Artık bu biraz daha sosyal mühendislik kısmına giriyor ama hani basit bir şekilde gösteririm nasıl olduğunu da, içinizde kalmasın. Şimdi bu kısımda bizim burada import ettiğimiz JSON kütüphanesini kullanmamız gerekiyor. Burada da burada aslında biz verileri gönderip alırken bunu daha düzenli bir şekilde yapmış olacağız. Response target nokta receive demiştik. Bu direkt düz olarak bin yirmi dört byte'lık veriyi alacak, dinleyecek buradan. Mesela aynı şekilde burada da sock nokta send demişiz. Burada da gönderirken gene düz bir şekilde verileri gönderiyor. Biz bunu JSON formatında göndermek isteyebiliriz bazen çünkü bu şekilde daha düzenli olabiliyor. De gönderme kısmını yapalım. Gönderme kısmı daha kolay. Buraya def dedikten sonra send diyeceğim direkt. Tabi bu göndereceğimiz send içerisinde bir data olması lazım. Aşağı indikten sonra diyorum ki JSON data diyorum. Yani bizim datamızın JSON formatında olmuş hali. Buraya da json nokta dumps diyerek bu datayı buraya belirtiyorum. Daha sonrasında yapmam gereken şey target nokta send dedikten sonra buradaki JSON datasını encode edip göndermek olacak. JSON formatında veriyi bu şekilde gönderiyoruz. Bir de alma kısmına bakalım, dinleme kısmına bakalım. Yine def receive diyeceğim. Burada herhangi bir bilgi belirtmeme gerek yok. Burada da data diyorum ve boş bir değişken açıyorum buraya. Hemen altına indikten sonra while true diyerek sonsuz bir döngü oluşturacağım. Bunu da try except blokları içerisine yazacağım. Buraya data eşittir data artı target nokta receive, gene bin yirmi dört byte'da, nokta decode, burada da nokta rstrip kullanıyorum. Daha sonrasında aşağı inerek return json nokta loads data diyorum. Herhangi bir değer hatası olursa buraya da escape value error diyerek tekrar döngüye devam et diyorum. Aslında bu şekilde JSON'da da veriyi dinlemiş almış oluyoruz. Şimdi buradaki target iletişimini düzenlememiz gerekiyor. Burada bir command oluşturmuştuk. Ne yapıyorduk? Mesela target nokta send diyorduk ya. Bunu siliyorum. Bunun yerine direkt send nokta command nokta encode diyorum. Hatta pardon, encode dememe gerek yok çünkü zaten e, burada send içinde zaten bunu encode ediyoruz. Mesela send command diyerek bu şekilde göndereceğiz. Yine mesela bak burada response var. Cevap bekliyoruz. Buraya da direkt receive diyerek buradan cevapları dinleyebiliyoruz. Mesela burada da tekrar yazdırırken response'u decode etmişiz. Fakat biz burada zaten bir kere daha decode ettiğimiz için hani tekrardan decode etmemize gerek yok. Burayı da artık buradan kaldırabiliriz. Tamam, burada herhangi bir problem yok. Bu şekilde burayı ayarlayacağız. Aynı şekilde gelip bunu backdoor içerisinde de oluşturacağım. Yine aynı metotla birlikte aşağı iniyorum. Def send data diyeceğim. Bunu da aynı şekilde JSON data değişkeni oluşturacağım. Sonra json nokta dumps diyerek bu datayı bunun içerisine alacağım. Burada yapacağımız tek farklı kısım sock send demek olacak. Bunu da gene aynı şekilde JSON data diyerek encode ederek göndereceğiz. Tekrar aşağı iniyorum ve def receive diyorum. Bu sefer dinleme fonksiyonu, yani veri alma fonksiyonunu yazacağız. Buraya da data diyerek gene aynı şekilde boş bir string oluşturuyorum. Yine aynı şekilde aynı metotla birlikte while true diyorum. Yine try except bloklarımı oluşturacağım. Gene aynı şekilde data, data artı dedikten sonra sock nokta receive diyorum. Yine bin yirmi dört byte olacak. Gene bunu bu şekilde buradan decode ediyorum. Gene aynı şekilde return json nokta load dedikten sonra buradaki datamı buraya belirtiyorum. Gene son olarak except bloğumu da yazıyorum. Except value error, herhangi bir hata olursa diye tekrar devam et diyeceğim. JSON receive ve JSON data fonksiyonlarımı da buraya oluşturmuş oldum. Hemen alta indiğimde ayarlamamız gereken kısım, burayı artık JSON receive ile değiştireceğiz. Yani aynı şekilde burada da bu kısmı da json nokta send result ile değiştireceğiz. Bakın tekrardan gördüğünüz gibi encode etmeme gerek kalmadı. Çünkü zaten bu fonksiyon içerisinde bir kere encode ettim ben bunu. Şu anda temel olarak bakıyorum, herhangi bir hata görünmüyor. O zaman bir deneyelim bakalım düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Şu anda dinleme başladı bir iki üç dört portuna. Tekrardan yeni bir pencere açacağım.
Burada gelip backdoor dosyamı çalıştırıyorum. Tamam, connection established dedi. Hemen bir L S L A diyelim. Evet, şu anda komutları başarılı bir şekilde gönderip alabiliyoruz. Şu anki hali hazırda bizim almış olduğumuz shell ile birlikte biz bulunduğumuz directory'yi değiştiremiyoruz. Mesela C D ana dizine çıkmak istediğimde P W D diyorum. Bakın hala gene aynı şekilde Python dizinin içerisindeyim. Şimdi burada bunu bizim manuel olarak yapmamız gerekiyor. Yani bizim burada C D fonksiyonunu, yani C D komutunu manuel olarak kod içerisinde yazmamız gerekecek. Bunu da son olarak size nasıl yapacağınızı göstereyim. Öncelikle yapmamız gereken şey elif command dedikten sonra buraya bir köşeli parantez açıyorum. İki nokta koyup üç diyorum. Eşit eşittir C D dedikten sonra burayı pass geçeceğim. Şimdi size açıklayayım burayı hemen. Neden command köşeli parantez açıp iki nokta koyup üç yazdım? Bilgisayar ve yazılım dilinde saymaya sıfırdan başlanır. Şimdi biz günlük hayatta bir şeyleri sayarken birden başlıyoruz, değil mi? Fakat yazılım dünyasında biz sıfırdan başlıyoruz. O yüzden mesela diyelim ki biz C D home'un içerisine gitmek istediğimiz zaman bu şu şekilde oluyor. Şimdi bizim C D komutumuz aslında şöyle çalışıyor. Adım adım göstereyim. sıfır, bir, iki, üç. Üçüncü bloktan sonraki kısım, yani şu kısım bizim gideceğimiz dizinin adı oluyor. İlk üç kısımsa, yani şu gördüğünüz direkt ilk üç kısım bizim C D komutumuz oluyor aslında. Elif command C D gelirse eğer, tabi burada boşluk bırakmanız önemli. Pass geç diyorum buraya. Çünkü biz bu komutu backdoor içerisinde oluşturacağız. Hemen backdoor dosyamın içerisine geri dönüyorum. Hemen alta indikten sonra elif command gene aynı şekilde iki nokta üç dedikten sonra eşit eşit burada C D'ye eşit olursa yapmamız gereken kısım burası. Burada biz O S kütüphanesini kullanacağız. Direkt buradan import O S diyerek bunu import edebiliyoruz kodumuza. Burada kullandığım bütün kütüphaneler zaten Python içerisinde default olarak yüklü geliyor. Hali hazırda hatırladığım kadarıyla kurmanızı gerektirecek bir şey yok. Burada os nokta change directory diyorum ve buraya neydi? Command. Fakat buraya iki nokta koyuyorum. Biz burada ne demiştik? Gitmek istediğimiz dizinin adı üçüncü taraftan sonraki, üçüncü bloktan sonraki kısım. Buraya yazmam gereken şey üç koyup iki nokta koymak. Change directory, yani dizinimizi değiştir ama gideceğin dizin command'den sonraki, yani şu C D boşluk hemen ardından yazdığımız kısım olacak. Yani o dizine gideceğiz. Şimdi geliyorum buradan Python üç ile birlikte backdoor dosyamı çalıştırıyorum. Shell'i aldık şu anda. Bakalım L S L A diyelim. Okey, güzel. Terminalimi temizleyeyim. Şimdi mesela C D Home'a gitmek istiyorum. Bakın bir şey olmadı. Print Working Directory diyorum. Bakın şu an Home'un içerisindeyiz. Başarılı bir şekilde dizinimizi değiştirmiş olduk. Hatırladığınız gibi az önce biz Home dizinin içerisine gidemiyorduk. Fakat şu anda Home dizinin içerisindeyiz. Hatta C D direkt ana dizine gidelim. P W D diyelim. Bakın ana dizindeyiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde basit bir reverse shell yazmış olduk. Hatta bunu daha güzel bir şekilde size göstereyim. Şimdi ben PyInstaller ile bu backdoor'u daha güzel, sosyal mühendislik açısından daha iyi bir dosya haline getireceğim. Çalıştırılabilir dosya haline getireceğiz. Bunu yapmak için de öncelikle ben Python üç diyorum. Venv ile bakın zaten burada da diyor işte yeni bir ortam oluşturuldu. Bunu seçmek istiyor musunuz bu çalışma dizinine? Evet diyorum. Şu anda biz MyVenv'in içerisindeyiz. Bunu nasıl kullanacağız? Source diyerek myvenv bin activate diyorum. Enter dedikten sonra bakın şu anda myvenv içerisindeyim. Buraya pip üç install PyInstaller yazıyorsunuz. Bu bizim kullanacağımız araç. Yani biz bu backdoor'u çalıştırılabilir bir dosyaya dönüştürürken PyInstaller'ı kullanacağız. Bunu kullanmak için PyInstaller tire tire one file dedikten sonra backdoor nokta py diyorum. Kodu başarılı bir şekilde çalıştırdığımda tekrar L S diyorum. Bakın burada dist diye bir dizin oluşturuldu. Önemli olan kısım bu. Şimdi cd dist'in içerisine gidiyorum ve L S diyorum. Bakın backdoor adında çalıştırılabilir dosya oluşturuldu. Zararlı dosya olacak. Hatta bunu mesela properties diyerek daha inandırıcı bir hale getirebiliriz. Mesela ders notları diyelim, değil mi? Mesela buradan P D F seçtim. Gördün mü? Ders notları diye bir dosya oluşturdu burada bana. Bakın bu aslında bizim zararlı dosyamız ama nasıl P D F dosyası gibi görünüyor normal bir şekilde. Arkadaşım bana ders notları diye bir şey atmış. Tabii öncesinde bizim burada listener'ımızı açmamız gerekiyor. Hemen bir listener başlattım. Hocam arkadaşım bana ders notları diye bir şey göndermiş. A diyorum, hemen iki tıklıyorum. Bakın tıklar tıklamaz connection established dedi. Şu anda biz arkadaşın makinesine bağlanmış olduk. Who am I diyelim. Hoppa. Sıkıntı. Mesela hostname diyelim. Sıkıntı. Veya hatta mesela hatalı bir kod yazdığınızda gördüğünüz gibi yazdığımız standart error çıktısı ile birlikte yanında okuyup yazdırmıştık ya. Orada bakın hataları da bize döndürüyor. Bak şu anda istediğimiz gibi sistemde gezinebiliyoruz. Tabii ki şu anda normal bir kullanıcı olarak sistemdeyim. Ben geldim dedim ki acaba ben bu dosyayı root olarak çalıştırırsam ne olur? Python üç. Heh, tamam. Şimdi listener'ımı açtım buraya. bir iki üç dört portunu dinliyorum. Şimdi eğer ki hedef kalkıp gidip benim attığım bu dosyayı root haklarında çalıştırırsa ne olur? Çalıştırdım. Who am I? Hayda. Şimdi ben root'um. Tabii bunu çalıştırma yetkisi de önemli. Gördüğünüz gibi bu şekilde kendimiz bir shell yazmış olduk. Bir zararlı yazılım yazmış olduk. Tabii ki de öyle S S L T L S ile şifreleyip aman aman işte üst düzey uç bir, e, advanced backdoor yazmayacaktım. Hani zaten öyle bir şeyden yapmak çok ne kadar doğru bilemiyorum. Hani bunu çok daha ileri bir düzeye getirebilirsiniz ki zaten bu yazdığım kodları siz yorulmayın diye GitHub hesabımda paylaşacağım. Gidip GitHub hesabımdan alıp istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Tabii ki burada yaptığımız her şey etik, yasal çerçeveler içerisinde kullanıyor. Bunu kalkıp gidip izninizin olmadığı sistemlerde kullanmanız kesinlikle yasal değil ve suç. Buraya kadar izlediysen abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsan bunu yorumlarda belirtebilirsin.